One Piece Bounty Rush videoma hoş geldiniz. P V P oynuyoruz. Yenmek de var, yenilmek de var. En baştan söyleyeyim, eşleşmeye bağlı oluyor bu işler. Ne kadar Bandai'nin bizi eşlediğine oranla maç kazanıyorum. Dün mesela ard arda yedi maç kaybettim abi. Sonra bekledim bir yedi sekiz saat. Arada bir oynadım. Arada bir oynadım. Aha. İşte gel. Ama bu Cabra var ya, S'ine iki iyi kullanan biri oldu mu etkisiz hale getiriyor ha. Ama abi adam seksen level yapmış.
攻撃開始。
İki de Roger var ya. Zor işimiz ama. Aşağı bayrağı mı yukarıya mı, yukarıya gidelim arkadaşım. Abi ben zaten la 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 la. Gelmiş buraya. Abi en iyi adamım niyeyse dediğim gibi bu Jabra eşini counter'ı. Riley. Ya arkadaşım senin Jabra neredesin kardeş? Adamda yüz yirmi iki boost var ya.
Lan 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 lan. Abi şuna bak ne kadar yavaş bayrak alıyor. Hadi oğlum. Şu indir şu eşsinekleri, bizde bayrak. Nerede bizim Luffy? Bizim Luffy tatile çıkmış. Abi adamın hareketi dolmuş üstüne bir de. İşte bizim takımda bari bir bayrağımız olsun lan. Bir bayrağımız olsun ulan. Benim yapacağım bir şey yok arkadaş. Çilde aldık, her şeyi yaptık. Rakip üst geldi. Biz de güzeliz de üç tane eşsinek ya. Bu karakter bildiğin yani oyunu baştan yeniledi gibi bir durum var ya. Bak Luffy neredeyse bir ay sonra bir buçuk ay bir yıl olacak. Luffy de güzel. Shirohige de güzel. Ama Luffy'yi ben daha seviyorum. Çünkü hem atak hem defans hem runner olabiliyor. Bir de skill hareketleri çok güzel. Şimşek atıyor, uzaktan vuruyor. Bazar, bajaran vuruyor, alana vuruyor. Şimdi biz bununla bayrağı alalım da. Zaten yenilirsek devamını getiririz Luffy ile. Onda eşsinek var. Bir eşsinek olsa bile iş yapıyor ha. Buradan aşağıya doğru bir Bunu hiç kullanmak istemiyorum biliyor musun?
悪くねえな。
Lan oğlum atsana lan.
悪くねえな。悪くねえな。
Abi bizim adam yattı aşağı. Biz... Lan oğlum. Roger'a geçti, iyi oldu abi. Bitti. Bu maçı yendik. Dediğim gibi esnek abi. Bu esnek eğer şöyle diyeyim size. İki Roger iki esnek geldi mi bitiyor abi maç. Hatta esnekle çok iyi buildlenmiş bir Law, bu C P dokuz Blueno ya da Roger çok zorlu bir combo oluyor. Bazı kraker de oluyor. Mesela adam krakerle bayrağı savunan takım arkadaşım oldu ya. Krakerle, krakerle. Abartmıyorum ya. Kraker. Sürekli bisküvi askerini kullandığı için bazı build'lerde sınırsıza yakın kullanabiliyorsun. Rakip üç defans bir runner. Biz bir attacker, iki defender, bir runner. Bakalım bu Jabra bize backup çıkabilirse senin skill'lerin bitecek diye. Kaç hemen yavrum Jabra ama biz bu cendereden kaçalım arkadaş. Nereden geldin abi sen? Ne kadar kanser bir ünite abi ya. Bayrağı aldırmadı. Lan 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 lan. Jabra mı gitti? Jabra gitsin abi.
Bayrağın içinde durayım da takımımızın boost'u atsın. Shirohige, üzgünüm oğlum. Ayağımın altında ezildi Shirohige. Efsaneye yakışır mı abi? Dediğim gibi G beş Supremacy abi. Orada var ya o sinek olmasaydı çok rahat bir maç olacaktı. Burada da videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki One Piece Bounty Rush'ın ilk bininde Türkler de var diyorum. Videoyu bitiriyorum. Bir like atın, bir abone olun, sevinirim. Bu dakikaya kadar, sonuna kadar iz-, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum.